Selam arkadaşlar. Bu kanalıma hoş geldiniz. Ben Ercan. Güzel bir ekranda gördüğünüz gibi ne oynuyoruz? Yani Clash of Clans. Arkadaşlar karakterlerim karakterimizi seviyesini göstereyim. Barbar altıya verdim. Barbar neden altıya verdim? Arkadaşlar siz barbarınızda barbarınız ne kadar yüksek olursa siz o kadar yüksek oluyor. Yani o yüzden ben bunu sonradan öğrendim. Böyle güzel küçük bir köyüm var. Sizlerle birlikte şunu hemen iyileştirelim sizin için. Bilgi eğitim bitir diyorum. Arkadaşlar şimdi bir giriş yaptık. Minnacık minnacık değil. Yüz seviye büyük bir köyüm var. Seviyorum köyümü, güzel. Burada da küçük bir köyüm var. Küçük. Şimdi arkadaşlar savaşımız normalde yapalım. Şöyle güzel bir savaş köyü bulalım da. Güzel bir video çıkartalım. Bana iyi lazım. Ama biraz da para olsa iyi olur. Hiç affetmem. İnternet. Arkadaşlar bir önceki videomu da izlemeyi sakın unutmayın. Manchester'a kariyer başladık. Tık tık tık. Şimdi taktiği anlatıyorum. Şuraya iki tane şey atıyorum. Şuraya da atıyorum. Onlar onların ağzına tükürür. Güzel öldürdü ya. Şimdi tam şöyle bir şimdi golem oradan salıyorum. Barbar buradan salıp şöyle random atıyorum ya. Bunda yıldız almamanız da fark etmez arkadaşlar. Güzel bir savaş olsun hem de o klan kalesinden balonlar çıktı. Bu ne be kardeşim? Kardeşim biraz para kassak. Hani hiç fena olmayacak biliyorsunuz değil mi? Golemlerimiz. <coughs> Ay. Hep beraber arkadaşlar. İyi yaşa dediğinizi duyar gibiyim. Korona değilim. Arkadaşlar bundan bir cort olmaz. Ben direkt anladım. Oo, dört milyon paramız var. Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Hadi geliştirmemizi yapalım. Top. Param bitti. Param bitti. Arkadaşlar. Para her zaman vardır ama sevgi hiçbir zaman yoktur. Sevgi olmayınca para ne işe yarar? Şeyimizi de verdik. Arkadaşlar ben böyle bir taktikle oynuyorum. Nasıl? Şimdi ilk başta şöyle barbarları salacaksınız. Ben ben bunu seviyorum. on beş tane barbar alın. Şöyle bir büyütelim de kenarda, kenarda bir şey varsa sıkıntı olmasın. Şimdi barbar önünüzdeki şeyleri kazıyacak. O sırada siz de şuradaki eşyaları halledeceksiniz.
Güzel güzel gidiyoruz. Ama bizim adam erken ölmüş ya. Nerede adamın ruhu yok. Ha şurada ölmüş arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Beyler köy binasına, köy binasına aferin, aferin, aferin.
Pikachu. Pikachu.
Arkadaşlar özür dilerim. Bildirimler açık olduğunu unuttum. Güzel, güzel bir savaş. Bu kısa olacak arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir savaş daha yapacağız. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Oo, adam izleyelim arkadaşlar. İnşaatçı binası falan diyor. Bu da iki yıldız. Ay bu geç. Vallahi geçmiş, billahi geçmiş. Umut ışıkları. Haydi bir maç daha yapalım. Ondan sonra da videomuzu da kapatırız. O güzel. Sevdiğim köy türlerinden, sıkı köylerden. Şimdi bakın arkadaşlar, bu güzel bir taktik. Barbar taktiği en güzel taktiklerden biridir. Hatta ben Barbar'ı bir dahakine otuz yapacağım. Çünkü Barbar çok önemli bir karakter. Bunun en güçlü karakteri zaten arkadaşlar. Barbar kralı. Şuradan gireceğim için okçular bölüm. Şuradan da şeyimizi attıktan sonra bizde. Savaş bizde arkadaşlar. Merak etmeyin, dünyanın en güzel taktiklerinden biri. Taktik uyguladık. Taktik. Bastım. Bastım adamıma da. Vur kafasına. Vur kafasına. Vur. Güzel. yüzde altmış bir buradan Trabzonlar selam olsun. Trabzon'u değilim. Aa, bir savaş daha yapalım ya. Çok kısa oldu. Tabii adam yüzde elli diyor. Bir yıldız aldı. Allah'ım inşaatçı binasını yok etmemiştir inşallah. Ay kaybettik. Arkadaşlar çık artık kardeşim be. Arkadaşlar oho. Kayıt iyi güzel. Yani iyi güzel dedim arkadaşlar, bitsin yani. Şimdi güzel bir taktik uygulayacağım. Taktik. Heh, dediğimi de yapalım. Şimdi. Dur ne? Barbarları böyle random atarsanız barbar hiç fark etmez. Oo, barbar yüzde yirmi bir, yüzde yirmi bir. Barbar bize çok kazandı arkadaşlar. Barbarlar dediğim gibi çok fena aslında. Şuraya geçelim. Şuraya yapayım. Güzel savaştık. Güzel savaştık bu sefer, hakkını verin. Aa öldük. Ah be, adam vuramadı be. Adamı nazar değdi. Ah beyler. Olsun arkadaşlar. Şu anda şeye kasıyoruz. Tamam.
Bit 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 bit. Öldük. Of, mega bombalara oturduk. Kazandık mı? Yew. Videomuza galibiyetle son veriyoruz. Arkadaşlar tavsiyelerinizi yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz.